Arkadaşlar yeni ikon paket çekilişimiz Ronaldo olsun, Messi olsun, Rashford olsun başladı. Çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olacaksanız, video like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarak dediğim gibi kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Hemen videomuza geçelim. Sizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün Pele hakkında sizlere efsane bilgiler vereceğim. Pele gelecek mi? FIFA sorun olur mu? Pele bedava mı gelecek? Bu üç başlık üzerinden ilerleyeceğim arkadaşlar. Konami'nin resmi açıklamalarını göstereceğim. O yüzden bu videoyu atlamadan izlerseniz detaylı bir şekilde anlarsınız. Arkadaşlar ilk konumuza başlamadan önce videonun başında gördüğünüz like'in atlayanlar için tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz 5 Şubat'ta YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarak dediğim gibi kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Hemen şöyle ilk konumuzla başlayalım o zaman. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami'nin resmi bir açıklaması var. Santos takımı ile ortaklık anlaşması. Şimdi arkadaşlar bu Pele konusu nereden çıktı? Arkadaşlar bildiğiniz üzere Pele Brezilyalı ve Santos takımı da Brezilya'nın bir takımı. Şimdi arkadaşlar Santos takımıyla bir ortaklık anlaşması imzalamışlar ve Pele Santos takımında tam tamına 18 yıl futbol oynamış arkadaşlar. Yani 18 yıl Santos takımında oynamış. Şimdi Santos takımından efsaneleri getirecek olursa başta ben Pele'nin getirmesini beklerim. Çünkü 18 yıl az bir süre değil. Zaten Konami şu an ekranınızda resmi bir yazısını görüyorsunuz. Instagram sayfasında, resmi Instagram sayfasında bir gönderi paylaştı. Futbol tarihi Pele'nin en büyük oyuncularından birinin Santos kulübünde olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Zaten hem bilgi olarak hem de görselli bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz dediğim gibi yorumlar kısmına ve videoyu like atarak bizlere destek verebilirsiniz. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ki böyle en efsane bilgilendirmelerden, en efsane top açılımlarından en kısa sürede haberdar alın. Hemen şöyle attığı gönderileri görüyorsunuz arkadaşlar. Sahanın fotoğraflarını attım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi Santos takımıyla bir anlaşma imzaladı ve Santos takımında oyunda olmayan efsaneleri getirebilir. Şimdi bazı kardeşlerimizin aklını karıştıran sorular daha geldi. FIFA'da da Pele var. Yani son dönemlerde 2019 yılında falan Pele vardı. Yani FIFA'da var diye PES'e gelmeyecek mi? Hepsini cevaplamaya yani bütün sorularınızı cevaplayacağım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, cevaplamaya gayret edeceğim bu videoda. Gönderisi arkadaşlar, bunları Konami'nin resmi Instagram hesabında paylaştığı gönderiler arkadaşlar Konami'nin.
Görüyorsunuz. FIFA sorun yapar mı arkadaşlar? Pele'nin gelmesinde FIFA sorun olur mu? Bunlar hakkında birkaç tane bilgi vereceğim sizlere şimdi. Şimdi arkadaşlar FIFA neden sorun olur? Bildiğiniz üzere Şampiyonlar Ligi PES'teydi ama PES'te artık onun anlaşması bitti. Şampiyonlar Ligi'ni FIFA aldı. Yani Şampiyonlar Ligi gibi büyük bir platform arkadaşlar. Bunlarda sorun olur. Lakin oyuncularda sorun olacağını zannetmiyorum. Çünkü bundan 2 ay öncesine kadar FIFA Beckham'la da anlaştı. Ama Beckham PES'te vardı. FIFA Beckham'la anlaştı diye PES'ten silinecek mi? Hayır. Veyahut da PES'te Beckham var diye FIFA'ya eklenmeyecek mi? O da hayır. Yani iki oyun yani ortak isimlerle de anlaşabilirler. Mesela PES Santos takımıyla anlaştı. FIFA'da anlaşabilir. Yani bunu aklınızda bulundurun arkadaşlar. Bunu değil. Yani Şampiyonlar Ligi gibi bir platformla anlaşma yapsa tamam eyvallah anlarız ama her iki oyuncuyu da iki oyunda kullanabilir. Yani bundan kastettiğim arkadaşlar Pele FIFA'da da olabilir, PES'te de olabilir. Mesela Ronaldo FIFA'da da var, PES'te de var. Yani ikisinde de olması bizleri şaşırtmıyor ama mesela efsaneleri gelecek olursam dediğim gibi Beckham üzerinden örnek veriyorum. Çünkü en son 2 ay önce Beckham'la FIFA anlaşmıştı bildiğiniz üzere. Yani FIFA ile anlaştı diye Beckham oyundan silinecek mi? Hayır. Yani arkadaşlar kısacası ben FIFA'nın bir sorun yapacağını zannetmiyorum. Hemen şöyle görelim FIFA'daki Pele'yi de. 99 overall'ı görüyorsunuz. Yani dediğim gibi PES'te Beckham vardı. FIFA ile de Beckham anlaştı. O yüzden Beckham silindi mi PES'te? Hayır. Yani her iki oyunda da olabilir aynı oyuncu. Yani demek istediğim bazı kardeşlerimiz bunu çok sormuş. FIFA'da var, PES'te gelmez. Yani böyle bir algı oluşmasın arkadaşlar. Tabii ki de oyuncu silinir mi? Silinir ama şu anlık ben oyuna gelirse bile dediğim gibi FIFA'nın bir sorunu olabileceğini zannetmiyorum. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar Pele'yi. Farklı kart tasarımlarını hem sizlere görselli bir şekilde hem de yazılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Aklınızda daha detaylı bir şekilde kalsın diye. Şimdi arkadaşlar bir diğer konumuzda Pele bedava verilecek mi? Şimdi aklımızı karıştıran bir diğer konu da bu. Şimdi bu nereden geldi? Hemen onu da göstereceğim arkadaşlar bedava verilip verilmeyeceği hakkında. Bildiğiniz üzere Konami bazı ortaklık anlaşmasında mesela Lazio anlaşmasında bedava iki tane efsane verdi. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Konami ilk partner kulübü Lazio'ydu. Yani ilk anlaştığı kulüp Lazio'ydu. Ve iki tane efsane verdi. Salas olsun. Böyle iki efsaneler verdi arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde, bedava bir şekilde. Şimdi arkadaşlar Lazio takımında iki tane efsane veriyorsun. Oyuna yeni bir isim ekleniyor. Pele ekleniyor. Yani eğer gelirse Pele eklenecek arkadaşlar. Yani güncelleme ile birlikte. Şimdi Pele eklenirse bedava mı verilecek? Aklımızda bu soru kaldı. Yani arkadaşlar ben %50 bir şansımız var. Yani Konami getirebilir, bedavadan vermeyebilir. Yani Konami'nin şu anlık bir açıklaması yok bu konuda ama önceki verdiği kampanyalara bakarsak da görüyorsunuz arkadaşlar. Bu Konami'nin resmi bir bildirimidir. Zaten geçtiğimiz kampanyalarda dediğim gibi bu bildirimi herkes gördü. Bildiğiniz üzere Konami bazı ortaklık anlaşmasında dediğim gibi mesela Lazio anlaşmasında bedava iki tane efsane verdi. Hem aşağıda bilgi olarak yazdım hem de Konami'nin fotoğrafını koydum arkadaşlar. Konami'nin resmi açıklamaları üzerinden, eski kampanyalar üzerinden sizlere bilgiler vermek için. Yani hemen şöyle görüyorsunuz arkadaşlar Pele'nin kart tasarımında eğer oyuna eklenirse ben böyle bir şekilde eklenmesini planlıyorum. İkon kart olarak daha derecesi yüksek bir şekilde, Legends olarak yani efsane olarak da derecesi bir tık daha düşük bir şekilde eklenebilir. Zaten görüyorsunuz santrafor oyuncusu Pele'yi. Yani dediğim gibi arkadaşlar Pele gelirse, yani inşallah gelir, oyuna eklenir çünkü güzel bir kart tasarımı oldu. Şöyle baktığımızda da görüyorsunuz arkadaşlar Lazio takımıyla en son anlaşma yaptığında arkadaşlar bizlere iki tane efsane vermişti. Şimdi Santos takımıyla da anlaştı, Arjantin takımıyla da anlaştı, Portekiz takımıyla da anlaştı. Yani milli takımlarla da anlaştı, normal takımlarla da anlaştı. O yüzden arkadaşlar yeni efsanelerin de eklenebileceğini söyleyebilirim. Hemen şöyle baktığımızda da zaten Pele bedava verilecek mi? Bu konuyu cevapladık. Yani Pele'nin FIFA'daki kart tasarımında görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. FIFA arkadaşlar bence sorun yapmaz. Yani söylediğim sorulara tekrardan cevap vereyim özet geçersek. Görüyorsunuz arkadaşlar bu arada bu Konami'nin resmi bir gönderisidir. Resmi fotoğraflar arkadaşlar. Şöyle. Konami'nin resmi Instagram hesabında paylaştığı yazı. Dediğim gibi arkadaşlar Konami'nin Instagram yani Konami'nin resmi hesaplarını takip edin. Sizler de bu bilgileri zaten önceden göreceksiniz. Mesela Santos takımıyla anlaştığına dair PES Mobile'e bir bildirim gelmedi. Konsola geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Ama arkadaşlar Konami resmi Instagram hesabından bir anlaşma fotoğrafı attı. Pele gibi, Neymar gibi efsane isimler de bu Santos takımında oynadı arkadaşlar bildiğiniz üzere. Yani ben oyuna eklendi, yani Neymar var diye ben Neymar'ı söylemiyorum ama Pele PES 21 mobilde yok. Ama FIFA'da var, demek ki eklenebilir oyunlara. Demek istediğim arkadaşlar Pele PES'e gelirse efsane bir oyuncu olur. Yani en iyi oyuncuların arasına girer, ikonik kartlar olsun, efsaneler olsun. Arkadaşlar sizlere detaylı bir bilgilendirme videosu yaptığımı düşünüyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz dediğim gibi yorumlar kısmına ve video like atarak bizlere destek verebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ki böyle en efsane bilgilendirme videolarından en kısa sürede haberdar olun. Arkadaşlar Konami'nin resmi bildirimlerini göstermeye çalıştım. Resmi yazılarını söylemeye çalıştım. İnşallah dediğim gibi anlamışsınızdır. Anlamadığınız noktalar varsa yorumlar kısmında belirtin. Aslında bu videoyu yapmayacaktım ama FIFA çok aklımızı karıştırdı. Bedava gelecek mi gelmeyecek mi?
Çok aklımızı karıştırdı. Onun için böyle bir bilgilendirme videosu yapayım dedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız kralsınız. Bay bay.